Yeni videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz dokuz buçuğa geliyor. Bugün çok erken uyandık. Aras'cığım saat sekizde kalktı. E tabi dün ateşli olunca bayağı bir erken uyumuştu. Çok şükür bütün ateşini gece boyunca kontrol ettim. E, işte saat on iki buçukta bir baktım. Yani zaten yatmadan önce sürekli bakmıştım ama on iki buçukta uyudum ben. E, Aras'ın ateşine bakıp uyudum. Ondan sonra saat üçte bir daha kalktım, ölçtüm. E, sürekli düşme eğilimindeydi. Biz sadece saat on on bir civarında bir otuz dokuza çıktı tekrardan. Ama çok şükür şu anda ateşi düştü. Ee, yine gün içinde belki yükselir, bilmiyorum. Duruma göre bakacağım. Bugün eğer o, okula gitmeden öncesine kadar e, hala ateşi çıkmamış olursa e, diyeceğim ki gönderebilirim. Okuldan yine haber gelirse alırım Aras'ı, çıkarım yola. Öyle düşündüm. Eşim de dedi ki eğer Aras'ın ateşi yine böyle çok yüksek şeye seyrederse kınaya gitme. Sadece düğüne git dedi. E, o yüzden duruma göre hareket etmeyi planlıyorum. Eğer böyle Aras çok ateşli, çok yüksek ateşi olmazsa inşallah bugün Aras'ı okuldan alacağım ve ondan sonra yola çıkacağım. E, eşyaları falan ayarladım zaten. Anneme götüreceklerim var, kayınvalideme götüreceklerim var. Göstermiştim onları videomda. E, ve işte ayakkabılarım falan vardı benim, işte abiye ayakkabılar, düğün ayakkabıları, böyle taşlı tuşlu. Onları da zaten taşınırken ihtiyacım oralarda olmayacak. Bu yüzden onları da anneme götüreceğim. E, sonra görümceme şey çeyiz hediyesi almıştım. Çeyizinde dursun diye şey sözüm vardı ona benim, düdüklü tencereni ben alacağım diye. Çok korkuyordu düdüklü tencereden. E, annemin de kullandığı Tefal'in düdüklü tenceresi var. O çok memnun. Öyle olunca görümceme de o düdüklü tencereyi almıştım. Onu götüreceğim. E, bugün hava kapalı. Bakın bulutlar yine. Haftaya güzel gösteriyor. İnşallah haftaya düzelir, bilmiyorum. Şimdi ben neler yapıyorum? Hızlıca size bir göstereyim şöyle. Gitmeden önce hazırlık yapıyorum. Ne hazırlığı? Hemen bir göstereyim. Sonra devam ederiz. Öncelikle burada tostumuz var. Arasçığıma da kendime de bugün tost yaptım. Kendime zeytin koydum, ona da yumurta. Limonatalarımız bu şekilde. Bu tepsiyi kenara şöyle bir alalım. Götüreceğim bunu şimdi. Burada iki ayrı tencere göreceksiniz. Bir tanesinde tavuk pişiyor. Tavuk e, aldım vardı kalçalı butlar. Onlardan var, o pişiyor. Bir tanesinde de pirzolalarımız vardı kurbandan. Artık dedim bunları da kaynatayım. Güzelce bunları kaynatacağım. Çok az dibinde su bırakacağım. E, onu da eşim ben yokken yesin diye. E, tavuğu şöyle düşündüm. Tavuğu haşladıktan sonra didikleyeceğim. Onun suyundan pilav yapacağım. E, pirinç pilavı ile tavuk, yani tavuk pilav e, yemek isterse turşuyla beraber eşim yer diye buzdolabına koyacağım. Dün zaten mercimek yapmıştım biliyorsunuz. Mercimek de yine iki porsiyonluk, yani iki günlük mercimek çorbası var orada. E, orada da yemek isterse yine ısıtır yer. Burada da yine bunu yapacağım. Bunun yanına da sebzeli bulgur pilavı yapacağım. O şekilde bir e, menü planı oluşturdum. İki günlük bir plan. E, bugün akşam İstediğini yer artık, bilmiyorum, kendi karar versin. Bunları yemek istemezse de dışarıdan yiyebilir. Ama bunlar daha fazla dayanmaz zaten. Ben geldiğimde eğer dolapta yemekler duruyor olursa hepsini çöpe atmak durumunda kalacağım. Yani de hayvanlara vereceğim yani. Bu şimdi haşlanıyor. Yani suyu kaynasın, kapatacağım. Tuzunu atacağım, karabiberini atacağım inşallah. Böyle bir iki tane yemek düşündüm. Hemen buzdolabımı da temizledim. Onu göstereyim. Buzdolabını şöyle. Zaten benim buzdolabım haftada bir sürekli bir temizleniyor. Hep siliyorum çıkartıp. Üst kısımda hep konservedir, e, kavanozdur, öyle şeylerim bulunuyor. Salçadır falan. E, bu ön kısmı da hep, hep açık olanları koydum. Arkalara kapalılar var. Burada çikolatalarımız, burada yumurtalarımız. E, alt kısmı birazcık değiştirdim. Normalde bunların hepsi yukarıda değildi. İki tanesi yukarıda, iki tanesi aşağıdaydı. Bu kısım olduğu gibi şuralara kadar içecek yaptım. Buraya da kahvaltılık yaptım. Şu alt rafı boşaltmak için. Çünkü burada işte yemeklerimin hepsini buraya koyarsam ne nerede diye şimdi bulmak durumunda kalmaz. İstediği her şeyi rahatça buradan alıp yiyebilir diye düşündüm. Ee, işte pilavlar gelecek. Onları zaten e, tencereyle koymam. Saklama kabında koyarım diye düşünüyorum. Yine aynı şekilde tavuğu da saklama kabında koyarım. Saklama kaplarıyla buraları dolduracağım. Eşim istediği şeyi bulup yiyebilsin diye. Burada tereyağım var. Burada dün arası makarna yapmıştım. O var. Ama yemedi Aras. Çok iştahsızdı dün. Şimdi güzel bir kahvaltımızı yapalım. Günümüzü başlatalım. Bu arada sebze gözü de bu şekilde şu anda. Ee, yani bu bizi idare eder bence. Sıkıntı yok. Önümüzdeki haftayı da çıkartırız. Sadece şu biberlere çok üzülüyorum. Yani uçları hemen gidiyor bunların. Ee, şu, şunların kökleri gidiyor. Bunların uçları gidiyor. Bakın. Yani alıyoruz ama ziyanlık. Şimdilik bu şekilde yani bizdeki durum. Buraları da böyle yaptım. Eşim için hazır olsun dolap. Şimdi Aras'cığım hemen bir kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrardan görüşeceğiz. Vay. Hadi bir daha üfle.
Abicim tuttu be.
Hadi bir daha üfler misin? Of. <laughs>
Ay
Üfle. Vay.
tuttu be.
Evet, aferin sana. Aras'cığımla balon oynuyoruz.
Oldu be.
Saatlerimiz on buçuk oldu. Uzun bir aranın ardından geldim. İki saat geçti video çektiğimden en son. E, tavuğum haşlandı. Tavuğun suyunu süzdüm, koydum. Şimdi etin suyunu süzeceğim. Onu koyacağım. E, bulgur pilavını et suyuyla, tavuk suyuyla da pilavı, pirinç pilavını yapacağım. E, ondan sonra da başka işim kalmıyor zaten. Aras okula göndermedim. Saat şu anda on iki. E, aslında ateşi otuz altı buçuk otuz yedi civarında. Ama şu anda Aras çıplak. Yani sadece atlet ve boxer'ı var. Altında bir de çorabı var. E, o yüzden göndermek istemedim. Yani çünkü okula giderken giydireceğim ve giydirirsem yine ateşi yükselebilir.
Çok büyük ihtimalle yükselir yani. O yüzden e, bugün gitmesin artık. Zaten akşam da okuldan erken alacaktım. beş buçukta değil, saat dört buçuk gibi almayı planlamıştım. Yani dört buçuk gibi alırım, beş buçuk gibi, en geç altı gibi varırız Kütahya'ya diye düşünüyordum. Öyle yani, şimdi istediğim zaman çıkabilirim artık. Şurada bir evde yemek işlerimi halledeyim, bir çamaşır işim var, onları halledeyim. Ondan sonra artık ben de yavaştan hazırlanacağım. Nasılsın? Birazcık üşüyor. Çünkü soydum onu şimdi. Böyle işte. Hadi bakalım. Şimdi ben şu yemek işlerini halledeyim. Tekrar geleceğim.
At twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Buraya da tavuk sularını ve et sularını koydum. Ee, şunlar tavuk suyu. İki tane tavuk suyu çıktı. Beş tane de et suyu çıktı. Ben zaten sürekli kullandığım için lazım oluyor. Ee, stokta da sadece iki tane kalmıştı. Bunları şimdi hemen buzluğa kaldırıyorum.
Come one in a dozen, the other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Öğlen ezanları okunuyor. Benim bütün işlerim bitti. Şimdi çamaşır işine giriyorum. Yemeklerimi hallettim. Tamam sonra anneciğim. Burada pirzolam var. Burada tavuğum var. Ya eşim benim et dışında bir şey yemez ben yokken. Ee, başka yemek yaparsam da evde yemez. O yüzden ben dedim ki böyle riske atmayayım. Bunları didiklemedim tamamen. En son ona soracağım işte. Neyi nasıl yiyecekse ona göre halledip öyle gideceğim. Burada şey var, bulgur pilavı, burada pirinç pilavı. İkisi de pişti. Buranın ocağını silmesi kaldı. Onun dışında her yer derli toplu. Şöyle şimdi hemen bir iki posta çamaşır atacağım. Burada siyahlar, burada da e, açık renkler var. İkisini de çalıştıracağım şimdi. Hava güzel. Dışarı asarım, kurursa kurur. Bu arada bu Peros'un siyahından çok memnun kaldım ama açık renkler için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Değişik vıcık vıcık bir yapısı oldu. Bitince bir daha almayacağım asla. Bu çok güzel.
Aras'cığım uyudu. O uyuyunca ben de hemen arabaya gitmesi gereken eşyaların hepsini götürdüm. Ee, bir makine şey siyahlar, bir makinede açık renkleri attım. Şimdi siyahlar yıkandı, onları asacağım. Diğerleri de yirmi beş dakikası falan kaldı. Ee, bu makinenin de otuz sekiz dakikası var. Ee, bir saat içinde bütün işlerim hallolur diye düşünüyorum. Aras'cığım biraz uyursa çok iyi olacak. Çünkü işlerimi halledemiyorum o uyanıkken. Ee, ben de şimdi hemen çamaşırları asacağım. Sonrasında da artık kendi eşyalarımı ve Aras'ın eşyalarını bir bavula koyacağım. Başka da işim kalmayacak inşallah. Hadi bakalım. Normalde bu odaya asmıyorum ama e, biz yokken şimdi mutfağa koyarsam eşim onu sürekli e, kaldırıp götürmez. Yemek kokusu olur. Balkona asarsam sigara kokar. En iyisi burası. Burada kurusunlar. Ben gelince zaten hemen toplar katlarım. Dışarıda asamıyorum. Bulutlar geldi yine yani. Bu sene havalar nasıl gidiyor bilmiyorum, anlamadım. Bakar mısınız? Kocam bana ne yaptı? Çok güzel oldu. Ellerine sağlık. Şöyle bavulumuzu doldurdum. Hadi bakalım. Şimdi evime veda ettim. Akrabalarımı falan göreceğim için çok heyecanlıyım, mutluyum yani. Hadi bakalım. Şimdi arabada tekrar görüşürüz.
Parla beyaz ve kırmızı,
Ben Kütahya'dayım, geldim. Şimdi kuaföre geldim. Saçlarıma fön çektireceğim. Aras'cığım anneannesinin yanında şimdi. Sonra da eve giderim. Hazırlanırım. Oradan çıkarız. Çok yağmur yağıyor. Bakar mısınız? Bu yani düğünlerde bir bereketin ne sebebi nedir? Çok güzel yağıyor. Sonunda hazırım. Vallahi hoşuma gitti. Güzel bir saç oldu. Şuradan şöyle kenara aldım. Ee, kırık fön çekmiyoruz dedi. İnce maşayla e, maşa yapıp tarıyoruz dedi. Aynı hesap zaten. Şimdi anneme geri geldim. Hazırlanacağım. Yemek yiyeceğim. Çıkacağız sonra. Evet, makyajım hazır. Bu şekilde çok güzel bir makyaj oldu. Vallahi çok beğendim. Uzun zamandır makyaj yapmadım bu şekilde abartılı. E, düğün olsa yapacağız ama düğün olmayınca gidilmiyor da. Birazcık e, kirpik yaptım. Şöyle uçlarına kirpik yapıştırdım küçük. O yüzden yanıyor şu anda daha. Ruj sürmedim sadece. Ruju da yemek yedikten sonra süreceğim. Ütüyü fişe taktım. Elbisemi bir ütüleyeceğim. Ondan sonra zaten hazırım. Nasıl olmuş sizce? Şu yanağımı beğendim de şurası biraz koyu renk oldu gibi. Gerçi o karanlıkta şeyde e, salonda çok belli olmaz da. Şimdi burada böyle gözüküyor. <laughs> Ay çok hoşuma gitti. Uzun zamandır da böyle saç makyaj yapmayınca kendimi bir güzel hissettim. Şimdi artık hazırlanacağım. Yemeğimi bir yiyeyim, ondan sonra da kıyafetimi giyeyim. Son halimi sizlerle paylaşırım. Hazırım. Aras'cığım da hazır. Aras da bunları giydi, değil mi? Nereye gidiyoruz? Düğüne. Oyna bakayım. Nasıl oynuyorsun sen? Oyna böyle böyle. Oyna, elini çevir. Çok mu güzeli? Öpsene bir tane. Aa, öp bir tane şuradan bakayım bir göreyim. Ah annem. <laughs> Aa, bozulur öyle. <laughs> Bir kerecik baksana bana.
Ben yedim, doydum ama ben şuradan kelle
Ben elimle alıyorum sadece.
İçindedir kıyması. Herkese nasip olmaz böyle gelin alması.
Evet, gün sonu artık uyku vakti geldi. Eve geldik. Saatlerimiz şu an bir mi? Bir olmuştur. on iki buçuk bir civarı. Şimdi hemen artık uyuyacağım. Oy. Çok güzel bir kınaydı. Özlemişim vallahi bizim buraların kınasını. Bayağı da eğlendik. Şöyle bir şey buldum annemin çekmecesinde. Önce şöyle bir temizleyeceğim, sonra yıkayacağım. Aras'cığım uyumak istemedi orada. Bayağı bir bekledim uyumasını. Sonra uyumayınca dedim ki Aras hadi gel arabaya gidelim, biz arabada uyuyalım. Zaten arabaya bindik, on dakika sonra uyudu. Oradan gelin evine gittik. Sağ olsunlar pişi yapmışlardı. Pişiyi yedik. Sonra da damat kaldırma derler. Sizde var mı adetler bilmiyorum böyle ama bizim buranın adeti kınadan sonra kız tarafı erkek tarafına gider ve şarkılar söylenir. Yine böyle gecenin bir saati. Burada uçuk çıkıyor. Buranın ışığı çok güzel annemin tuvaletin. Uzun zamandır böyle ağır makyaj yapmamıştım. Başım ağrıdan çatladı resmen. Benden geçmiş artık ya. Belli bir yaş olunca artık <laughs> kendimi çok yaşlı hissediyorum. Ay gözlerim kara kara oldu kız.
Cildimi de tertemiz yaptım. Artık bir kremlenip ondan sonra uyuyacağım. Çok yorucu bir gündü gerçekten. Yarınki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.